Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam. Gönlüme bir eğlence isterim olsun. Ben kalender meşrebim, güzel çirkin aramam.
Ünal. Vallahi bana sağdan sağdan geliyorlar.
Aman aman.
Kim bu çocuk ya? Konuştuğu bir de bu kadar samimi. Kim bu?
Ne bileyim, gidip tanışalım istersen.
Dur bakayım sen.
Dur, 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 gidelim derken koşalım demedim yani. Tamam, tamam, tamam tanışalım, tamam. Tamam. Tanış da rahatlayalım yani.
Evet, biz de biraz gençlerle takılalım dedik.
Niye ki anne yani?
Ne demek niye kızım? Ne demek niye?
Yani niye derken?
Ee, evet, evet anne dedi.
Anneciğim mi dedin sen?
Çünkü ben Ezgi'nin annesiyim. Ee, siz kimsiniz pardon?
Ben...
Ne oldu? Ne oldu?
Ama, İyiymiş, kızım iyiymiş.
Çocuğum ne oldu? Ay, çocuk boğuluyor. Doktor! Doktor yok mu doktor?
Ben doktorum, ben doktorum.
O, çocuk...
Ben doktorum. Bir saniye.
Ne?
Ne oldu?
Nefes al. Ne içtim ben? Nefes al yavrum, nefes al bakayım. Ha, iyi misin? Ha? Ha, ha iyi, iyi tamam iyi.
İyiyim.
Korkuttun kızım ya.
İyi, iyi aman iyi. Ah, demek siz de doktorsunuz öyle mi? Ha yoksa siz Özgür'le aynı hastanede mi çalışıyorsunuz? Teyzeciğim. Hayır, teyze bak. Senin en sevdiğin parça çalıyor. Gel bak. Sabah konuşacağım onlarla.
Kaşı gözü kara olursa olsun, yanında biri beni mutlaka olsun. Kaşı gözü kara olursa
Ezgi, iyisin değil mi? Bir şey soracağım, anlamadığım bir durum var. Özgür'le aynı hastanede mi çalışıyorsunuz dedi annem bana.
Dedi değil mi öyle bir şey? O şeyden demiştir. Ee...
Ezgi, senin annenin küçük bir hafıza problemi var değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Evet doğru var. Ee, hatta e, küçük değil hatta çok büyük bir hafıza problemi var.
Hı.
O öyle kafasında bazen alakasız şeyleri bağdaştırabiliyor.
Benim babam beyin cerrahı biliyorsun değil mi? Anneni istersen bir görsün.
Yok görmesin. Çünkü annemin zaten devam eden bir tedavisi var. Ve bu konunun konuşulmasından çok hoşlanmıyor.
Peki. Aklında bulunsun yine de.
Ben hatta bir anneme bakayım.
Tamam.
Ezgi? Ah. Nasıl her şey? Ee, çok güzel.
Siz tanışıyor musunuz?
Evet.
Serdar benim çok eski bir arkadaşım. Evet. Yani çocukluğumuz birlikte geçti, yazlıklarımız yan yanaydı.
Aynı sokakta büyüdük. Ne günlerdi be.
Peki sen abim ve kız... Ezgi? Ezgi! Ezgi! Ay çocuk bayıldı. Ay kızım bayıldı. Kızım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.